Değerli dostlar, kıymetli izleyenler, bugün de ne diyoruz? Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyoruz. Evet, kalbimizi seviyoruz, kalbimize iyi bakmalıyız. Ben de özellikle bugün kalbin bir numaralı düşmanı olan ve bütün dünyada en önemli ölüm sebebi olan kalp krizini bir kez daha gündeme getirip size güzel bilgiler vermek istiyorum. Evet, bugünkü konu başlığımız kalp krizi nasıl oluşur? Neden özellikle bu konu üzerinde durdum? Çünkü çok önemli bir konu ve ölümlerin nereden bakarsanız tüm ölümlerin 3'te 1'i kalp krizinden kaynaklanıyor ve gerçekten sağlıklı yaşadığımızda, kalp krizinin sinyallerine dikkat ettiğimizde biz bu hastalığı önleyebiliriz. Şimdi hep şu cümle genelde hasta yakınların bana söylediği bir cümledir. Ben de size aktarmak istiyorum. Hep şu denir: kişi kalp kriziyle geldiğinde ya bugüne kadar hiçbir şikayeti yoktu, birden oluştu. Acaba niye oluştu? Önceden bir sinyal de vermedi, bir şey de söylemedi. Bu kalp krizi niye geldi? Gerçekten kalp krizi bir anda gizli bir şekilde daha önceden bulgu vermeden oluşabiliyor. Kişide eğer risk faktörleri varsa. Yani aslında kişi sağlıksız bir şekilde yaşıyor. Yani kalp krizi geliyorum diyor ama çevresi bunun çok da farkında değil ve kalp krizi oluştuğunda da ya zaten yaşantısına devam ediyordu, şikayeti yoktu, niye bu oluştu diye insanlar bu soruyu soruyorlar. Şöyle öncelikle söyleyeyim, kalp krizi nasıl oluşur? Kalp krizi demek kalbi besleyen 3 tane ana damar var ve bu ana damarlardan da çıkan tali yan damarlar var. Bunların tıkanması sonucu kalp krizi oluşuyor ve genelde bu tıkanma ne oluyor? Bir pıhtıyla oluşuyor. Ve kalp krizlerinde genelde ani oluşan bir pıhtı bunu tıkıyor ve kendini kalp krizi, ciddi göğüs ağrısı ve kalp krizinin diğer bulguları olarak ortaya çıkarıyor. Şimdi şu var, bu dediğimiz çoğu zaman gözlemlediğimiz klasik olan kalp krizi. Bir de bunun yanında damarlar normal olduğu halde kalp krizi kişi yaşayabilir. Niye? Kişinin kalbinin üzerindeki yükü siz çok arttırırsanız kalp pompa gücünü yerine getiremez. Ne olur? Orada bir kriz oluşabilir. Nedir bunlar? İşte daha önce bahsetmiştik. Özellikle ani gelişen yüksek tansiyonlar, çok ciddi kansızlık mesela örnek olarak. Artı uyuşturucu madde kullanımı, özellikle kokain ya da esrar. Mesela bunların kullanımında kalp damarları normal olmasına rağmen artı kalp içerisinde bir darlık olmamasına rağmen kalp krizi oluşabiliyor. Ne yapıyorlar? Kalpte bir spazm ya da yavaş akım yaparak kalp krizine sebep olabiliyor.
Yani kalp, bunlar özellikle kansızlıkta kalp krizi nasıl oluşuyor? Özellikle kalbin hücreleri, dokusu oksijensiz kalıyor. Kandaki kansızlık nedeniyle oksijen bulamıyor. Ne oluyor? Kalp krizi oluşuyor. Yani bunlarda da kalp krizi oluşabilir bu tür durumlarda damarlarınız normal olmasına rağmen. Ama bunlar daha az görünen şekilleri. Bizim tipik bahsettiğimiz kalp krizi kalbin ana damarı ya da yan damarlarında oluşan bir pıhtı oluşumu. Bu pıhtı oluşumu içinde damar yapısında bir bozukluk olması lazım. Yani plakalaşma dediğimiz damar sertliği başlangıcı genelde oluyor. Şimdi kimilerinde bu damardaki plakalaşma ve damar sertliği ne yapıyor? Damarda yavaş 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 darlıklar oluşturuyor ve belli ciddi bir darlık oluşturduğunda kişiye sinyal veriyor. Özellikle eforla, streste göğüs ağrısı yapıyor. Göğüs ağrısı yapıyor. Kalp ağrısı ya da anjina diyoruz buna. Ve bir sinyal veriyor. Ne oluyor? Ondan sonra kişi bunu dikkate almadığında o daha da ilerliyor. %100 darlık olduğunda bu sefer kalp krizi oluşmuş oluyor. Üçte bir olguda ise ne oluyor? Ciddi bir darlık olmaksızın, yani damarlarda bir sertlik var, bir plakalaşma var. Ne oluyor? O plakalaşmalardan, plaklardan bir tanesi yerinden kalkıyor ve damar içerisinde bir anda pıhtı oluşuyor ve akımı bozuyor. Bu en çok korktuğumuz ve gençlerde en sık gözlenen kalp krizi. Bunda gerçekten ölüm riski daha fazla. Bir anda ne oluyor? Kalp sersemliyor. Oluşabilecek bir ritim bozukluğu ne yapıyor? Hayati bir risk oluşturuyor. Yani kalp krizlerinin 3'te 1'inde daha öncesinde kalp damarlarında ciddi bir darlık olmaksızın kalp krizi oluşuyor. Peki bunlarda şöyle bir korkuya kapılmayın. Eyvah, zaten damarı normal olanlarda da kalp krizi oluşuyormuş, ben ne yapacağım korkusuna kapılmamak lazım. Niye? Çünkü bunların damarları tamamıyla normal değil. Bunlarda damar yapısında bir bozulma var, damar sertliği başlamış, damar duvarlarında böyle kolesterol plakaları oluşmaya başlamış ama ciddi bir darlık oluşmamış. Ciddi bir darlık oluşmamış. Şimdi bunlarda kalp krizi oluşabiliyor ama bunları da tetikleyen faktörler oluyor. Ne oluyor? Çok ciddi stres, çok ciddi üzüntü, ani gelişen bir yüksek tansiyon olayı, ciddi bir enfeksiyon olayı mesela. İşte özellikle mesela koronavirüs enfeksiyonu sonrasındaki ilk 3 aylık dönemde mesela bir kalp krizinde göreceli olarak bir artış oluyor. Mesela bu dönemlerde ya da uyuşturucu madde kullanımı, ağır sigara içimi, ağır yemek yeme, mideye çok yüklenme. Bütün bunlar vücut üzerinde bir baskı, bir yük oluşturarak ne yapıyor? Bu plakaların çatlamasına ve orada ani bir pıhtı oluşumuna yol açabiliyor ve ne yapıyor? Direkt damarı tıkıyor ve damarı tıkadıktan sonra da damarın alt tarafında akım olmayacağı için kalbin o dokusunda hemen bir kriz başlangıcı oluyor ve kişide ciddi bir hayati risk oluşuyor.
Bu hayati riski de hemen tedaviyle siz hayati riski bir şekilde bertaraf edip kişinin hayatını kurtarmış oluyorsunuz. Yani özellikle bu ani pıhtı oluşumuyla, damarın tam tıkanmasıyla oluşan kalp krizlerinde gerçekten çok ciddi bir hayati risk var ve bunlarda tedavi çok önemli. Biz bir sonraki programımızda zaten şundan bahsedeceğiz. Kalp krizi tedavisinde en önemli zamandan bahsedeceğiz. Yani hangi zamanda tedavi olursanız bu hayati riski azaltırız. Onu bir sonraki programda konuşacağız. Ama kalp krizi nasıl oluşur konusuna gelirsek, az miktarda genelde damarlar normal olan kişilerde işte uyuşturucu madde kullanımı, tansiyon yüksekliği, kansızlıktır, işte tiroidin çok hızlı çalışması, çok ağır bir stres, üzüntü vesaire, bunlar kalp üzerinde bir yük oluşturarak kalp damarları normal olsa bile bir kalp krizini tetikleyebiliyor. Ya da klasik kalp krizi dediğimiz kalpteki 3 ana damarın ya da yan damarlarda oluşan ani pıhtı oluşumu tipik bir kalp krizinin oluşmasına yol açıyor ve özellikle bu ani pıhtı oluşumuyla oluşan kalp krizinde maalesef hayati riskimiz çok mevcut, ciddi bir ölüm riski var. Bunlarda erken tedavi, erken teşhis çok ama çok önemli diyoruz. Peki bu bahsettik, bu kalp krizi nasıl oluştuğunu kısaca bahsettim. Ani oluşan işte pıhtı oluşumudur vesairedir ya da kalp üzerindeki artan yük. Siz bunların önüne nasıl geçebilirsiniz? Siz bunların önüne sağlıklı yaşayarak, evet sağlıklı yaşayarak kalp krizi ile ilgili, kalp hastalığı, damar sertliği ile ilgili risk faktörlerinin farkında olarak, onlara karşı tedbirler alarak ve sağlıklı yaşayarak bu kalp krizi oluşum mekanizmasını önleyebilirsiniz. Kalp krizi gelişimini önleyebilirsiniz diyoruz. Evet, bu şekilde de bugünkü programımızın sonuna geliyoruz. Bugün ne konuştuk? Hayatı tehdit eden, dünyadaki bir numaralı ölüm sebebi olan kalp krizi nasıl oluşur? Ondan bahsettik çünkü insanlar hep şunu diyor. Bugüne kadar hiçbir şey yoktu. Pat diye bu hastalık oluştu. Nasıl oluşur anlamıyoruz diyorlar gerçekten. Aslında iç tarafta bizim farkında olmadığımız bazı değişiklikler var, damar sertlikleri var, plakalaşmalar var, damar duvarlarında zedelenmeler, bozukluklar var. Bunlar aslında yavaş yavaş gelişiyor. Zaman zaman vücudumuza sinyal veriyor ama biz bu sinyalleri algılamazsak kalp krizi oluştuğunda biz evveliyatımız normaldi, şu anda tak diye oluştu diye yorum yapabiliriz ama genelde kalp krizlerinin evveliyatı oluyor, gizli seyirli olabiliyor. Bu konuda uyanık olmak lazım. Evet, bir Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev programından sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar yeni bir başlıkta görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.